Merhaba arkadaşlar. İkinci aşamadan devam ediyoruz. İkinci aşamada beyaz olan oluşturduğumuz tabanı artık tepeye alıyoruz. Bakın gençler. Buradaki taşımın renk olarak doğru oturması için beyaz, kırmızı ve mavi taş olması gerekiyor. Buradaki taşım yanlış. Bunu bina gibi düşüneceksiniz. Benim bu taşı binadan aşağıya indirmem gerekiyor. Binadan aşağıya indirme hamlesi asansör hamlesidir. Asansör hamlesini şöyle yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ yaptığımız zaman asansörden aşağıya indi. Peki bunun doğru yeri neresi? Çeviriyorum alt tarafı. Bakın beyaz, yeşil, kırmızı. Beyaz, yeşil, kırmızı. Doğru yeri burası. Yine biz buradaki taşımızı tepeye çıkarmamız gerekiyor. Neyle çıkaracağız? Asansörle çıkaracağız. Asansör hamlemizi doğru olana kadar yapmaya devam ediyoruz. Bir, bakın birinci de şansımıza oturdu. Peki başka bakalım. Şu taşımızı bulalım. Beyaz, yeşil, turuncu. Bakın renk olarak buraya gelmesi lazım. O binanın altına getirdim. Karşıma alıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oturmadı. Asansörümüzü yapmaya devam ediyoruz. Doğru olana kadar bu hamleyi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, doğru olarak oturdu. Peki başka taşımızı bulalım. Aşağıda bir taşımız daha var. Beyaz, kırmızı, mavi. O taşımızı şuraya bir çıkması gerekiyor bina olarak. Yine asansörle çıkartacağız. Doğru olana kadar hamlemizi yapmaya devam ediyoruz. Hamlemizi yaptık ve doğru oturdu. Peki bu taşımız renk olarak doğru yerde. Çünkü beyaz, mavi, turuncu renk olacak. Fakat daha istenilen yere çıkamamış doğru şekilde. Biz ne yapıyoruz? Asansör hamlemizi doğru yerine çıkana kadar yapmaya devam ediyoruz. Bakın birinci katman tamamlandı. Yani baktığınız zaman birinci katman tamamen bitecek ve şurada bunu dikkate almayın. T harflerinin oluşması gerekiyor ikinci aşamada. Bu aşamayı tam yaptıysanız diğer aşamaya geçiniz.